Sanayi bölgesi. Organize sanayi bölgesinde iş güvenliksiz eleman çalıştırılıyor. İşi savcı olay olmuş. Savcı olay yerine otopsiliktir, elektrik çarpmış. Gelsin, biz akrabasıyız. Bize bir bilgi vermeyecekseniz ya ne olmuş ne bitmiş. Bizi niye çağırıyorsunuz? Biz çağrılıyoruz, biz şikayetçi oluyoruz. Fakat savcı bey oraya gelmiyor. Savcı kimdir? Bilgi almak istiyorum jandarma komutanlığından. Bana numarası var ama bende ismi yok deniyor jandarma komutanı. Ve beni böyle tutup arabaya bindiriyor. Biz her şey kayıt altına aldık deyip beni arabaya bindiriyor. Ben şikayetçiyim dediğimde beni o şekilde arabaya bindiriyor.
Öyle bir şey yok, yok. Şimdi savcı kendi gelmiş, adamlar kendinin kafasına göre her şeyi, raporu dolduracak, tamam mı?
Heh. Biz şimdi 1,5 saate yakın buradayız. Buraya da gelmişiz. Burada da savcı yok.
Raporu tutacak, her şeysini kafasına göre yapacak.
Bu mahallede ölmemiş, bu köyde ölmemiş. Ya bu organize sanayide ölmüş.
Ondan sonra gelecek diyecek ki biz raporu tutmuşuz diyecek.
Fabrikada ölmüş, organize bir ülkenin sanayisinde, bu ilin sanayisinde ölmüş.
Öyle bir şey yok yani.
Bir ilin sanayisinde de böyle oluyorsa ve savcı hala gelmiyorsa, sesimizi duymuyorsa.
Araba sabah. Bir dakika dayı.
Peki ne yapılmasını istiyorsunuz?
Kardeş bak çocuk sabah saat 6'da mı 5'te mi 6'da mı şeye gitmiş, fabrikaya gitmiş.
Yani biz
Orada çocuk orada yani düştüğü yerde ölmüş.
abi düşmüş mü bilmiyorsun ki.
Ölmüş.
Ha, elektrik çarpması.
Kimseye haber verilmedi. Kimseye haber verilmedi ki ile ki gelip savcıyla hayat kimse işini bitiriyor.
Saat kaçta ölmüş bilmiyorum. Bize saat
İşini bitiriyor, ondan sonra diyor ki diyecek ki geldi diyecek ki biz işimizi yapmışız.
ha.
Biz morga götürüyoruz. Öyle bir şey yok yani biz kabul etmiyoruz. Savcı gelmeyene kadar burada bu arabada kalacak.
Bir saattir burada bekliyorum
Ha.
Yani fakir,
bugün.
Biz 1,5 saattir
yani fakir kişidir ha.
fabrika müdürü olsaydı gelmişti. İşçi diye gelmiyorlar. Fabrika müdürü olsaydı gelmişlerdi. Fabrika müdürünün ben nereden bileyim olaya müdahale etmediğini? Ben nereden bileyim? Fabrika müdürü olsaydı, biz zengin olsaydı gelirdi. Ha nereden bileyim arkada bir şey yapmadılar. Ben aydınlanmak istiyorum. Ben orada olay yerinde savcıyı görmek istiyorum. Ben nereden bileyim kafasına göre yapmadılar. Bu işçidir, onlar işin uzmanı. Onlar işin uzmanı. Olaydan kaç saat sonra geçiyor, bize haber veriyorlar. Jandarma diyor ben görüşüyorum. Diyor ben görüşüyorum. Savcıyla görüşüyorum diyor, ben numarasını bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Numarasını biliyor. Jandarma komutanı görüşür. Görüştüğü savcının adını bilmiyorlar. İlgili savcının adını bana vermiyorlar. Ah. Abi. Allah Allah. Çocuklarının vebali günahı bunların hepsinin boynuna. 5 yaşında çocuğu var. Hepsinin boynuna. Devlet burada bize 1,5 saattir böyle otopsinin önünde bekliyor. Savcılar her şeyde var. Ölümde mi yok? Ölümde mi yok? Sanayi bölgesi. Organize sanayi bölgesinde iş güvenliksiz eleman çalıştırılıyor.
İşi savcı olay olmuş. Savcı olay yerine otopsiliktir, elektrik çarpmış. Gelsin biz akrabasıyız. Bize bir bilgi vermeyecekseniz ya ne olmuş ne bitmiş. Bizi niye çağırıyorsunuz? Biz çağrılıyoruz. Biz şikayetçi oluyoruz. Fakat savcı bey oraya gelmiyor. Savcı kimdir? Bilgi almak istiyorum jandarma komutanlığından. Bana numarası var ama bende ismi yok deniyor jandarma komutanı. Ve beni böyle tutup arabaya bindiriyor. Biz her şey kayıt altına aldık deyip beni arabaya bindiriyor. Ben şikayetçiyim dediğimde beni o şekilde arabaya bindiriyor.
Öyle bir şey yok, yok. Şimdi savcı kendi gelmiş, adamlar kendi kafasına göre her şeyi, raporu dolduracak, tamam mı?
Ha. Biz şimdi 1,5 saate yakın, 1,5 saate yakın buradayız. Buraya da gelmişiz. Burada da savcı yok.
Raporu tutacak, her şeysini kafasına göre yapacak.
Bu mahallede ölmemiş, bu köyde ölmemiş. Ya bu organize sanayide ölmüş.
Ondan sonra gelecek diyecek ki biz raporu tutmuşuz diyecek.
Fabrikada ölmüş, organize bir ülkenin sanayisinde, bu ilin sanayisinde ölmüş.
Öyle bir şey yok yani.
Bir ilin sanayisinde böyle oluyorsa ve savcı hala gelmiyorsa, sesimizi duymuyorsa.
Araba sabah. Bir dakika kardeş.
Peki ne yapılmasını istiyorsunuz?
Yani biz,
Kardeş bak, çocuk sabah saat 6'da mı 5'te mi 6'da mıydı şeye gitmiş, fabrikaya gitmiş. Orada çocuk orada yani düştüğü yerde ölmüş.
abi düşmüş mü bilmiyorsun ki.
Ölmüş.
Ha, elektrik çarpması.
Kimseye haber verilmedi. Kimseye haber verilmedi ki ile ki gelip savcıyla hayat kimse işini bitiriyor.
Saat kaçta ölmüş bilmiyorum. Bize saat...
İşini bitiriyor. Ondan sonra diyor ki diyecek ki geldi diyecek ki biz işimizi yapmışız.
Ha.
Biz morga götürüyoruz. Öyle bir şey yok yani biz kabul etmiyoruz. Savcı gelmeyene kadar burada bu arabada kalacak.
Bir saattir burada bekliyor
Ha.
Yani fakir, yani
bugüne.
Biz 1,5 saattir.
fakir kişidir ha.
Fabrika müdürü olsaydı gelmişti. İşçi diye gelmiyorlar. Fabrika müdürü olsaydı gelmişlerdi. Fabrika müdürünün ben nereden bileyim olaya müdahale etmediğini? Ben nereden bileyim? Fabrika müdürü olsaydı, biz zengin olsaydı gelirdi. Ben nereden bileyim arkada bir şey yapmadılar. Ben aydınlanmak istiyorum. Ben orada olay yerinde savcıyı görmek istiyorum. Ben nereden bileyim kafasına göre yapmadılar. Bu işçidir, onlar işin uzmanı. Onlar işin uzmanı. Olaydan kaç saat sonra geçiyor, bize haber veriyorlar. Jandarma diyor ben görüşüyorum. Diyor ben görüşüyorum. Savcıyla görüşüyorum diyor, ben numarasını bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Numarasını biliyor. Jandarma komutanı görüşür. Görüştüğü savcının adını bilmiyorlar. İlgili savcının adını bana vermiyorlar. Ha. Abi. Allah Allah. Çocuklarının vebali günahı bunların hepsinin boynuna. 5 yaşında çocuğu var. Hepsinin boynuna. Devlet burada bize 1,5 saattir böyle otopsinin önünde bekliyor. Savcılar her şeyde var. Ölümde mi yok? Ölümde mi yok?